Merhaba, benim ismim Ceylin. Annemi babamı çok seviyorum. Hayattaki tek anlamlarım annemle babam. Onlar olmazsa zaten ben yaşayamam ki. Bütün dünyadaki herkes keşke iyi olsa. Çünkü bütün dünyadaki herkes iyi olmadıkça dünyamız daha da kötüleşiyor. Herkes iyi olunca dünya daha da güzelir ve el ele oluruz.
İlk defa mı geldin?
Hayır. Aa, evet, ilk defa geldim.
Neler hissettin?
Güzel. <laughs>
Arkadaşlarına mesaj göndermek ister misin Teknofest'i gezemeyenlere?
Çok güzel, bence onlar da gelsinler.
Havacılık ve uzay ve teknoloji alanında dünyanın en büyük festivali Teknofest'ten herkese merhaba. Burada milli teknoloji hamlemizin gurur verici projelerini yakından inceleme fırsatı buldum. Tüm katılımcılara sevgiler. Güzel bir organizasyon. Her sene okulumuzla beraber Enka Teknik Okulları'yla katılıyoruz. Çok memnunuz burada olmaktan. Yarışan herkese başarılar diliyoruz.
Çok mutluyuz burada olmaktan. Biz de yarışmacı olarak burada bulunuyoruz. İnşallah emeklerimizin karşılığını alırız. Herkese başarılar.
Benim Teknofest'te ilk yılım. İlk defa geliyorum. Gayet güzel buldum. Özellikle yani şirketlerin buraya stand açması falan çok iyiydi.